Arasını dümenler döner, bizde ise yok hiçbir şey deprem. Dumanlar hep tüter tüter, aldım anamdan helal. Şimdi Tek Chanel, yapmadım okulda final. Bir sözünden dönen, zengin olmadan.
Evet. Arkadaşlar, yeni haftaya hoş geldiniz. Ben yine yeni uyandım. Yine duştan çıktım. Hafta başlangıçlarını fix böyle yapacağım artık. Ee, gördüğünüz üzere mutfaktayım. Gerçi çok da göremiyorsunuz ama dolap dolap işte, mutfaktayım. Bugün annemler erkenden dışarı çıktığından mütevellit yaptığım kahvaltıyı göstereyim dedim. Ev sessiz olacak hesabı. Ee, çok da bir şey yok aslında. Soğan doğrayıp e, öldüreceğim tavada. Sonra yumurta kıracağım. Bitecek. Bir de pilav. Pilav zaten hazır. Ee, bu sabahki fix kahvaltım. Onun dışında arada lavaşlı bir şey yapıyorum ama lavaş... Evet, lavaş yok. O yüzden onu bugün gösteremeyeceğim. Zaten sanırım cheddar da yok. Ee, bakalım bugün yumurtayı süslendirebildiğim kadar süsleyeceğim. Çeşit, yani çeşit değil de şey, farklı tatlar katmayı deneyeceğim.
Bazen bana gülür güler.
Bugün şey, dediğim gibi yumurtayı yapacağım. Belki kaşar falan eklerim. Hindi füme var mı lan? Var. Hindi füme zaten fix. Belki biraz salam koyarım. Bugün yumurtayı biraz dolu dolu yapacağım. Canım böyle sağlam bir şey yemek istiyor. Tat bakımından. Yoksa iki salam koymuşsun, üç hindi füme koymuşsun, çok bir şey fark etmiyor. Neyse. Geçelim şeye, yapma kısmına. Şimdi soğan doğrayacağım. Hiçbir şey yok. Doğrayacağım. Tavaya atacağım. Yağ olarak e, zeytinyağı kullanmanızı öneririm. E, niye? Çünkü daha sağlıklı. Ama ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Çünkü evde zeytinyağı yok. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama bilmiyorum, garip <laughs> geliyor. Sadece fikir olarak garip. Yani tadı falan garip olmaz. Fikir olarak niye garip geliyor onda hiçbir fikrim yok. Ama dediğim gibi zeytinyağı kullanın. Zeytinyağında e, çok hızlı yanan bir yağ olduğu için tavayı ısıtıp zeytinyağını döktükten sonra çok fazla beklemeden ne koyacaksınız artık zeytinyağında, ne pişireceksiniz pişirin. Çünkü zeytinyağı hızlı yanan bir yağ olduğu için yandıktan sonra da ayçiçek yağından bir farkı kalmıyor. O yüzden tereyağını kullanırken de yakmamaya dikkat edin. Şimdi soğan doğrayayım. Şov yapayım mı?
Fuu. Bam. Şimdi bunlar tavaya. Ee, göstereceğim, bekleyin. Şimdi burası böyle, buna, ee, şeyleri koyacağım işte, yumurta kıracağım. beş tane var total. Siz ne kadar yiyeceksiniz o kadar kırarsınız. Burada da soğanlar. Ya görünüyor mu bilmiyorum. Ne kadar koydum. Ama çok az koydum yani. Şeyin, ee, şişenin ağzı şey biraz. Nasıl diyeyim? O tutup çektiğiniz şey var ya, o kapalı. Onu hafif açın böyle. Ufacık bir yer var böyle, e, incecik akıyor ya. Ondan alıp üç tur attım. Ondan sonra bıraktım. O kadar yağ koydum yani. Şimdi altını açacağım. Soğanlar ölürken, e, yumurtayı kırıp çırpacağım. Tuzunu falan atacağım. Sonrasını gösteririm. Gençler, şöyle ki buraya birazcık sosis doğradım. Soğanla beraber bu da pişecek. Ee, sosisi direkt yumurtaya atarsam çok pişmez gibi düşündüm. İyi pişmesini istediğim için erken attım. Yumurtayı daha dökmedim. Şurada duruyor. Ee, burada da piliç salam ve hindi füme var. Bunları da yumurtayı döktükten sonra pişmesine yakın atacağım içine. Birlikte hallolacaklar. Bunlar böyle gördüğünüz gibi. Bunlar pişmeye yakın yumurtasını dökeceğim. Bu arada bunu yaparken altını çok fazla açmayın. Soğanları öldürürken orta ateşte olsun veya benim gibi sos atacaksanız yine orta ateşte olsun. Yumurtayı dökmeden önce kısın, öyle yumurtayı dökün. Ben şu an en kısa aldım ama en büyük ocakta, o da o belirteyim yani, ne kadar fark eder bilmiyorum. Yani ve, e, yumurtayı döktükten sonra döker, döker dökmez hemen bir dibi katılaşıyor ya. Onu tahta bir şeyle, e, alın önce. Alın derken bir çevirin yumurtayı. Döndürün hafif. Ondan sonra üstüne şöyle kapak kapatın. Böyle olunca sıcak havayı içeride hapsetmiş oluyorsunuz. Böylece üst tarafı da pişiyor. Eğer böyle yumurtanın sıvı kalmasını falan sevmiyorsanız, ben sevmiyorum. Alabildiğine katı yemek istiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Şimdi, ee, salamla hindi fümeyi ekleyeceğim ve bitecek. Şuralara çok takılmayın. Onlar benim beceriksizliğimden ötürü olan şeyler. Kaşığa yapışınca oraya sürtüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Olay budur. Ne kadar iç açıcı ve insanı yükselten bir görüntü değil mi? Şimdi pilav da şurada ısınıyor. Pilav da ısındıktan sonra bunu pilavla bir, e, mix haline getirip, mix haline getirip dedim ya, bunu koyuyorum, pilav koyuyorum üstüne.
Yiyeceğiz. Olay budur. Siz de yaparsanız afiyet olsun. Ee, sağlık kısmına girersek bu işin çok müthiş sağlıklı bir kahvaltı olduğunu savunamayacağım. Zaten sağlıklı bir kahvaltı olacağını da söylemedim size. Ee, lezzetli olur. Çok fazla lezzetli olur. Onun dışında keyifli yemesi de. Ben bugün haftanın en yoğun antrenmanı bugün. Pazartesi günkü. Ee, tempo squat, deadlift ve close grip bench'im var. Çok uzun sürüyor antrenman ve çok yorucu oluyor. O yüzden haftanın başına sağlam böyle mutlu, modum yüksek girmek istiyorum. Yemek beni en çok mutlu eden şey bu hayatta. O yüzden ben de yemeğimi en lezzetli hale getirmeye çalışıyorum. İçeriği hiç umurumda değil. Çünkü zaten bulk modda olduğum için her şeyi yiyorum ayırt etmeden. Vaktim az. Kısa sürede kilo almam gerekiyor. O yüzden çok fazla, e, yemek seçemiyor insan. Her neyse, siz de yaparsanız afiyet olsun. Bu saatten sonra, bunu yedikten sonra antrenmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Bugün bitti. Squat, bench ve deadliftleri zaten izlediniz. Ee, en yorucu günüm bugün. Yani bitik haldeyim şu an. Antrenman zaten çok uzun sürüyor. Yani başka bir şey yapmaya vaktim kalmıyor bugün. Doğrudan eve geldim ve hava çok sıcak. Şu an bile terliyorum. Bilmiyorum görünüyor mu? Ee, dediğim gibi en yoğun günümdü. Artık kol günlerimi ee, modifiyeledik. on bir set civarı bench var kol günlerimde. Biceps ve triceps izolelerinden kısıp bench yerleştirdik. Yarın veya yarın yapmam muhtemelen. Yarın off veririm çünkü çok bitik oluyorum. Bir de Göktuğ abiyle yaptığımız idmanda birazcık dirseğimi zorlamışım sanırım. Pushdown yaparken. Bugün o yüzden close grip benchler birazcık düşüktü. Kilo olarak. Geçen haftanın üstüne çıkamadım. Hatta temkinli olmak amaçlı bir tık altına aldım. Ee, çarşamba günü muhtemelen bench antrenmanını görürsünüz. Ama bu değişiklik gösterebilecek bir durum. Hafta sonuna da atabilirim duruma göre. Bu hafta da bir sürpriz kovalıyorum sizin için. Ama gerçi kovalayıp yakalamış olursam zaten bu videodan önce onu izlersiniz. Ama belli de olmaz. Bakalım. Ee, bir sonraki antrenman günümde görüşmek üzere. Antrenmanı bitirdim. Bugün antrenmana gelirken video çekmemiştim. Bugün şu var, bugün bu var diye. Ne olduğunu zaten gördünüz. Bugün yine ee, hiç hiç idman atmak istemediğim günlerden biriydi. Hem çok yorgun argın uyandım. Halim yoktu. Geç kalktım. Geldim yani yarım saat falan salonun önünde oturmuş olabilirim antrenmana girmeyi geciktirmek için. O yüzden bayağı geç geldim. Akşam beşte falan başladım. Normalde en geç iki gibi falan salonda olup idmana başlıyordum. beş gibi başladım. Şu an saat kaç? yedi buçuk. Ee, antrenman bitti.
Yani fiziksel olarak bayağı kötü olduğumu söylemiştim zaten. Antrenman hani kötü diyebileceğim şekilde geçmedi ama beklediğim kadar iyi değildi. Daha doğrusu beklediğim gibi değildi. O yüzden kötü antrenman statüsüne sokuyorum bunu. Ee, bugün de böyleydi. Bundan sonra yarın izole günüm var. Yarın Perşembe. Cuma günü deadlift'im var. Ee, cumartesi günü de şey bench press günüm var. Artık kol günü yok. Kol gününü e, bench gününe çevirdik. Sadece bir tane biceps izolesi var. Triceps'le süperset. İki de triceps izolesi var. Bir de on bir set falan bench var. Bu kadar. Bir sonraki ee, insanlara bakınca konuşurken şey yapıyorum. Afallıyorum. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere gençler.
Bunu niçin uyguluyoruz?
Hipertrofi işte.
<laughs> Kaç saniye tempo?
Bak sen de dalgayı çekiyorsun. Göktuğ da öyle yapmıştı. <laughs> üç saniye pozitif, üç saniye negatif. Normalde çok dakika sürüyor, bilmiyorum.
Set, set kaç dakika sürüyor ortalama?
Ya işte sekiz sekiz on tekrar yapıyorum.
Çok çok dakika.
Bir saniye normal desen üç üç daha ne yaptı altı yedi saniye bir tekrar sürse on tekrardan yetmiş saniye. Bir dakika on saniye civarı sürüyor. Hemen be
Peki <laughs> kaç dakika dinleniyorsun?
kırk beş saniye bir dakika civarı.
Oo, yani setten daha az dinleniyorsun.
Aynen.
Süren setten. İnanılmaz.
Hipertrofi bloğunda olduğumuz için hemen hemen her egzersizin pozitifinde negatifinde tempo var. O yüzden her şey tempolu yani. Tavsiye ederim. Pozitif kimsenin tempolu yaptığını görmedim benden başka. O yüzden yapın, bir deneyin. Sırtım şu an felaket yani. Bir şey görmeyecekler, linç yiyeceğim sonra.
<laughs> Aynen. Bir gö gö göster görelim mi? İnanılmaz.
Çok yağlıyız.
Hipertro şey zamanları da gelecek.
Obeze bakmak.
Lean zamanlar.
Aynen.
O yüzden sıkıntı yok yani.
Yalnız dinlenme sürem geçiyor.
Aa, <laughs> aynen.
Videoyu kapatayım.
Direkt ikinci sete başlarken kapatalım.
Kumar biter.
Biraz biraz zorladın sanki son harekette.
Ha? Yo.
Plate'ler göze çarptı.
Her zamanki halimiz. Yağlı olabiliriz ama güçlüyüz. Ha. Ağzıma sokma kadar ya.
<laughs> Oğlum burayı çekmekten iyidir bu arada.
Ya.
<laughs>
Ya. Neyse.
Bu kadar.
Bugün, bugün de böyleydi be.
Günü nasıl yorumluyorsun en son olarak?
Ya izole günü normalde çekmiyordum. Bir arkadaş emir verdi de mecbur çekeceğiz yani.
Emir?
Ya öyle emir kipiyle yorum atıyorlar, tamam mı? Videoda demişim mesela bugün izole günümde izole günümü çekmedim demişim. Lavuk şey yazmış. İzole gününü de çek. Emre de.
Var mı yoksa direkt böyle bir şey?
Bir de ünlem koysun. Kanal benim, istediğimi koyarım, istediğimi koymam kardeşim, Allah Allah. Neyse. Günü yorumlayalım. İzole günü çekiş ağırlıklı.
Evet.
Ee, shoulder press ve omuz için üçlü setim vardı. Ön, arka ve yan omuz için. Onları çekmedim.
Hı hı.
Çekişlerden de bir tanesini koymam sadece. Diğerlerini gördünüz. Bugün bitti. Yarın deadlift var. Sonra eski kol günü, yeni bench günü var. Ee, sonra bu hafta biter.
Kol günlerini azaltmışsın diye duyduk.
Ya kol günü ama artık bench günü oldu. on bir set mi on iki set mi ne bench var. Biceps bugün var işte. Ama onu koymayacağım. İşte o günde bench günde ha?
Bugün bugün biseps'e devam mı edeceksin? Biceps devam mı bugün?
Aynen.
Ha, son hareket değildi. Hı.
Sırtın son hareketi.
Anladım.
Çekişi. Çekiş olmuyor gerçi, biceps çekiş.
Peki biseps'e, biseps'e ne yapıyorsun? Bir yani tip versene.
Ya biceps triceps iki tane süper set var.
Kolların çünkü sanırım kırk altı kırk yedi santime ulaştı.
Soğuk kırk dört kırk beş falandır.
Var mı verebileceğim bir tavsiye?
Ama yağlı, ne önemi var? Ha?
Verebileceğim bir tavsiye var mı seyircilere buradan?
İzole yap.
İzole.
Bu kadar.
Hareket olarak mesela beğendiğin.
Ya fark etmez. Böyle yapınca da kas çalışıyor. Şöyle yaptığın zaman da çalışıyor. Yapın yani, yaptıkça büyüyor. Çok bir şey yok, dalgası yok yani.
Son bir kol, kol, kol pozuyla kapatalım ya.
Yok, poz vermeyeceğim artık, yeminliyim.
<laughs>
Evet, şimdi haftanın son gününe geldik. Ee, cum- cumartesi miydi lan bu? Ha, cumartesi bugün. En son ne izlediniz?
Efendim?
Perşembe video konuşuyorum. Perşembeyi izlediniz. Perşembe onlar yoktu lan.
Yok, Gökhan Atlı son.
Yok yok, o son video. Ben haftalık çekiyorum ya şimdi. Şimdi Perşembe günü squat'ımı izlediniz. Dün e, normalde deadlift'im vardı ama Perşembe akşamı ben halı saha maçına gittim. Sonra altı vücudum patates oldu. O yüzden dün deadlift yapamadım. Bugüne sarkıtacaktım ki ağrılarım dinmediğinden mütevellit deadliftleri yarına aldım. Dün onların şeylerini yaptım. Ee, deadlift gününün çekişlerini, itişlerini falan yaptım. İzolelerini daha doğrusu. Ee, yarın normalde off günüm ama sadece deadlift atıp çıkacağım salondan. Bugün de bench günüm. on bir set civarı bench var. Ee, onları izleyeceksiniz. Hepsini koymam ama koyduğum kadarını izlersiniz. Ayrıca şu an hastayım. Sesim o yüzden garip geliyor size. Normalde hastayken antrenmana gitmenizi asla önermiyorum. Ne kadar hafif hasta olursanız olun, hastayken idman yapmayın. Bunu söyleyip antrenmanda olmamın sebebi, dün de hastaydım bu arada. Perşembe akşam işte yine halı sahada terli terli kaleye geçtiğim için hastalandım. Ee, hastayken antrenmana gelmeyin. İyileşin, ondan sonra antrenman yapın. Benim şu an burada olmamın sebebi, hastayken antrenman yapmamın sebebi şu. Ee, sportif başarı hedeflediğimiz için ve bu sportif başarının ciddiyeti olabilecek en yüksek e, seviyede olduğundan mütevellit e, ciddi bir efor sarf ediyoruz sürekli ve idman sektirme gibi bir şeyim yok. E, lüksüm yok. O yüzden sağlık arka planda olduğu için şu an sağ, hastalığım da çok müthiş ciddi olmadığı için geldim antrenmanımı yapıyorum. Sonra haftayı bitireceğiz. Siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen salonda deadlift yapıyor olurum. Ee, bu hafta ağır deadlift'imi göremiyorsunuz maalesef ama yapacak bir şey yok. Şimdi bench'e geçiyorum.
Arkadaşlar merhaba. Ee, yeniden. Ben videoyu kapatmayı unutmuşum bugün. Edit'e oturdum şimdi ve kapanış yapmadığım aklıma geldi. Ee, arkadaşımın doğum günüydü bugün. Salondan çıktığım gibi onun yanına geçtim. O yüzden unuttum e, kapanış çekmeyi. Bir de şeyden bahsedecektim. Ee, hastalığımdan zaten bahsetmiştim. Hastayken antrenman yapmamanız gerektiğinden de bahsetmiştim. Ee, ilaç kullanıyorum şu an. Tylenol diye bir ilaç. Soğuk algınlığı ilacı. Suya atıyorsunuz. Toz halinde böyle. Suda çözünüyor. Karıştırıp içiyorsunuz falan. İçinde parasetamol dediğimiz bir madde var. Ee, yeni tip ilaçlarda ne kadar kullanılıyor bilmiyorum ama Tylenol çok eski bir ilaç. Ve e, onun içinde parasetamol var. Zaten parasetamol bulunuyorsa kutuda yazıyor. Yoksa da e, içindekileri araştırıp bulabilirsiniz. Kullandığınız herhangi bir ilaçta parasetamol varsa antrenmanınız, antrenman performansınızı negatif etkileyeceğini unutmayarak antrenmanlarınızı yapın. Yani e, hastalıktan kurtulmuş olabilirsiniz ama belki ilacı devam etmeniz gerekiyordur ve parasetamol alıyorsunuzdur. Veya benim gibi yarışmacısınızdır. Antrenman kaçırma lüksünüz yoktur. E, ilaç alıp antrenmana geliyorsunuzdur. İlacınızın içinde parasetamol varsa e, o şeyi, performans düşüşünü göz önünde bulundurun. Benim mesela bugün benchleri yüz kırkla atmamın sebebi tamamen o. Ben daha yüksek yapmayı planlıyordum. yüz kırk beş ile yaparım. Belki yüz elli ile bile yapardım yani. Close grip e, ağırlıklarımla yapmış oldum normal bench'i. Tamamen bunu ilaca bağlıyorum çünkü performansımı etkileyecek başka herhangi bir etken yoktu. Her şey aynı gitmiştim. Tek farklılık ilaç kullanmamdı. Ee, bu da aklınızda bulunsun. Bu hafta da güzel gitti. Geçen hafta video atamamıştım. Videolar sürpriz bir şekilde silinmişti. Umarım yine öyle bir aksilik olmaz da. Ee, siz videoyu pazar günü izliyorsunuz. Dediğim gibi deadlift yapamadım bu hafta. Ee, halı saha maçına gittiğim için alt vücudum pert oldu. Onu da söylemiştim. Siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen o deadliftleri tamamlıyor olacağım. Ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum hepinize. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Gerçi görüşemeyebiliriz. Ama bir şekilde görüşeceğiz. Şimdi bayram muhabbetine ben memlekete gideceğim. Birkaç gün oradayım. Ee, antrenman kaçırma gibi bir durumum olmayacak sanırım ama bakalım hayırlısı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.